Kahramanmaraş, on iki Şubat, Altınova Mahallesi. Yeniden doğuşun, umudun ve geleceğin hikayesi. sekiz yüz seksen dört konut oluşan bu proje, yıkımın ardından yükselen yeni bir hayatın sembolü. Her temel, yeniden doğan bir yaşamın başlangıcı. Her duvar, bir ailenin güvenini ve geleceğini taşıyor. Bu proje sadece konutlardan ibaret değil. Birlikte ayağa kalkmanın, yeniden başlama cesaretinin ifadesi. Modern mimarisi, sağlam yapısı ve planlı altyapısıyla şehir, güvenli ve sürdürülebilir bir geleceğe hazırlanıyor. Geniş yollar, yeşil alanlar, parklar ve sosyal yaşam alanlarıyla huzurlu ve modern bir yaşam tasarlandı. Erkut İnşaat bu büyük dönüşümün merkezinde. Mühendisliğiyle, emeğiyle ve inancıyla Kahramanmaraş'ın kalbinde yeniden bir hayat kuruyor. Her pencerede bir umut, her evde yeniden başlayan bir hikaye var. Bu sadece bir inşaat değil, bir inancın, bir dirilişin, bir geleceğin hikayesi. Erkut İnşaat, güçlü temeller, güvenli yarınlar.